Arkadaşlar hepinize merhabalar. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Ben bu seriyi çektikten sonra 2-3 tane seri yaptım. Bu birinci seri. Böyle her videomda ne yapacağım biliyor musunuz? Bir üçer seri yaptım. Yani bir üç seri yaptım. O serilerden her birinden karışık olarak bir tane çekeceğim. Ama bakın bunların boyutları var. Mesela bunlara kağıdımız yetmezdi. O yüzden paket yapamadık. Hem boylarından da belli olurlardı diye bunları paket yapamadık. Aynı şekilde burada da meyveler var. Bunlara da paket yapamadık çünkü zamanımız yoktu. Aynı şekilde de dün akşam çalışıp yaptığımız bebek eşyaları var. Böyle arkadaşlar taşlarımı şey yapmayın, kaba taslak çizdik. Şimdi ben hepsinden birer tane açmaya başlayacağım. Çünkü kuzenim şu an çok mühim bir işle meşgul olduğu için ben çekeceğim bu videoyu bizzat ben. Evet, beraber çekiyorum. Şimdi bebek eşyalarını size göstermeden şu kenara koyayım. Meyveleri de koyayım. Sonra sizlere göstereceğim tabii ki. 8 tane bebek eşyası, 8 tane meyve, 8 tane de şey var arkadaşlar, abur cubur. Ben şimdi gözümü kapatacağım ve seçim yapacağım. Size göstereceğim seçim yaptığım tipi. Şimdi arkadaşlar bir dakika, ben bunları kategorilere ayırıp geleyim. Şöyle böyle bir tane şeyimiz var. Ay, gösteremedim. Neyse, kategorileri ayırıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi kategori yaptım. Bebek eşyalar. <coughs> Ay pardon. Bebek eşyaları böyle bir şeyler var ama diğerleri düştü, onları gösteremedim. Neyse şu an işim var. Arkadaşlar acil, o yüzden şey yapıyorum. Böyle bir sürü meyve var, onlar da düştü biraz. Ve bir sürü abur cuburumuz var. Şimdi gözümü kapatıp göstereceğim. Ama gözümü kapattım şu an arkadaşlar. Nerede kamera? Burada mı? Evet. Tamam arkadaşlar. Şimdi bu arada arkadaşlar size gözümü kapattığımı nasıl kanıtlayacağımı bilmiyorum. Ama yani arkadaşlar şu an gözüm kapalı seçiyorum ben de. Bir dakika arkadaşlar. Bebek eşyaları bu ne bilmiyorum. Ne olduğunu bilmiyorum. Böyle bir şey burada.
Bir tane de abur cubur seçtim. Böyle bir şey ne olduğunu tahmin edemiyorum burada. Nerede arkadaşlar şey? Meyve. Umarım bu meyvedir. Bir de bunu seçtim. Açayım gözümü. Aa, diğeri nerede? Ha, buradaymış. Diğerleri de kaldı. Şimdi bunları yapıştıracağız serimize. Diğerlerini de başka videolarda çekeceğim. Ben ilk meyve serisinden başlamak istiyorum. Böyle bir tane şeyimiz var. Mandalina mı portakal mı adını bilmiyorum. Kuzenim yaptı. Böyle bir şey. Heh. Başardım açmayı arkadaşlar. Böyle. Oy. Böyle. 3 sanırım bu. Çünkü bakın ben renklerine göre yapmıştım kuzenimle. Bakın 3 bu. 3'e yapıştırdım. Böyle sonra bebek eşyaları, hop, biberon varmış. Şimdi açmayı başardım. Bunu da böyle. Biberonun kalıbı hangisi olabilir? Bu sanırım. Evet bu. Arkadaşlar bir tık kaba taslak çizdik. O yüzden böyle. Şimdi kedişkomuzun kalıbı. Kedişkomuzun da kalıbına yerleştireceğim. Burada. Burada tatlı var. Arkadaşlar bal bir tatlı değil. Biliyorum abur cubur da değil ama bal da tatlış bir şey olduğu için onu da koymak istedim. Burada bunlar çok oturuyor çünkü ayarladık kuzenimle. Yani aslında ben ayarladım bunları. Çok oturan eşyalar. Bugün bu videomuzda böyleydi arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. Ve videomu beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşlar ayrıca da kanalımın içeriklerini severseniz abone olmayı unutmayınız. Çünkü sizleri ben çok seviyorum. Mutlu kalın. Görüşürüz. Bay bay.